Ateşle tecrübe edildiği gibi salih kullar da sıkıntı ve imtihanlara denenirler.
Bak.
Hazreti Ali'den.
Normalde abi isim vermek doğru değil ama yeri geldiği için veriyorum. Yani isim ver. Mesela bu şimdi Gezi Parkı olayları. İşte on yedi, yirmi abi bunlar ateşin artması yani.
Evet. Ta o zaman başladı.
Yani ateş sürekli Cenab-ı Hak şiddetini arttırdı yani.
Artırıyor.
Evet.
Çünkü ayrışsın. Gezi olayları çıktı, içeride şey çıktı, seçim geldi, Cumhurbaşkanı seçim. Bunlar hepsi bahane.
Ateşin şiddeti yani.
Bak mesela e, Tayyip'e de takılan, hocaya da takılan kaybediyor. Takılmayacaksın. Bu ne biliyor musun? Bu içeride var olan bir yapının saflaşmasıdır. Ama bu ama bu. Ne yapıyor? Allah Gezi olayı çıkarttı, ateş girdi. Müslümanlar ne dedi? O falan zındıklar dedi. Oysa değilmiş. Gezi yapanlar içimizden birisiymiş. Grup yaptırmış içimizden. Çünkü diş e, kaynak içeride zemin bulamazsa birilerine taş öğren, maşa bulamazsa iş yapamaz. Sonra biz onu biraz sarsıldık gibi. Sonra tebeyyün etti ki, baktı ki içimizdeki bir hain yapıyor. Halk bunu anladı. Allah ateşi de yükseltti. Yükseldikçe birileri yanıyor, birisi saflaşıyor. Mesela bir kamyon külü ben sana iki yüz gram altın veya beş yüz gram altın diye kime satarsın? Ulan o şey gidersin Haliç'e veya işte bataklığa dökersin. İnsanlar yürüsün diye. Ama o bir kamyon alt şeye toprağa üç bin derecede bir ısı veriliyor. üç bin beş yüz altın ayrışıyor. iki yüz gram yarım kilo altın çıkıyor. Yani iki yüz gram altın çıkıyor. iki yüz gram altın. E ne yapıyor? Altın bir kamyon toprağa bak. iki yüz grama bak. Ama oradan çıktı. Ha peki az. Daha çoktuk eskiden. Hayır. Kalite, kalitemiz yoktu, sayı çoktu. Makrusemite. O zaman ateş arttıkça kalitemiz artıyor.
Peki abi o zaman şöyle bir soru. Tersinden alırsak. Sarsılmamanın bu yakıcı ateşlerden formülü ne? Nur talebeliği yani.
Evet.
Nur talebesi olmayan kesinlikle hem sarsılır hem de ateş ona dokunur abi.
Dokunur, yanar.
Zaten Kastamonu'da diyor ya, küre arzındaki boğuşmalar rahatı kalbı.
İmkanatı yok.
yüz yirmi üç o.
Yani illaki abi
Okudum abi, iki yüz kırk dokuz o.
Kaç? Ne söylemesi? Kaç?
iki yüz, iki yüz kırk dokuz abi.
iki yüz kırk dokuz.
Evet.
Oralar iyi.
Mana olarak öyle yani.
Öyle iki, ben en iyi bildiğim bir yerde niye hatırlamadım iki yüz kırk dokuz? Ha neresinde?
Üst, üst tarafta abi.
En üst mü?
Yani Salatun diyor ya abi.
Ha, onların kuvvetli ihlası ve tesanütleri ve ihtiyatları o inayeti haklarında devam ettiriyor. İşte bu. O inayeti haklarında devam ettiriyor. Doğru. İnayet.
Yani bu da abi ismi Rahim'in tecellisi abi, inayet.
Allah Allah, evet.
Çok acayip değil mi?
Tabii ya, çok garip.
Mustafa bu ismi Rahim tecellisi yani. Çünkü mazhar ya abi Risale-i Nur ismi Rahim'e.
Kuvvetli. Hmm.
Bu hususi tecelli yani.
Ya.
Normalde evet abi.
Üç tane. İhlas, tesanüt, ihtiyat.
Ve ihtiyat Rahim isminin nur talebesinde gözükmesi.
İhtiyat ne biliyor musun? Bak bir de söyleyeyim.
Evet abi.
Çalıştığım için söylüyorum. Gelişen hadiselerde, hutbe şey, hizmet rehberinin başını söylüyorum. Gelişen hadiselerde dima ve kalpler paramparça, muşeveş, nerede kime karşı duracağımız, nerede olacağımız, ne düşüneceğiz, ne yapacağız belli değil. Böyle ortamlarda değişmez prensibimiz, ölçümüz, layıkalara müracaat edip böyle gelişen hadiseye istikamet vermek. Ve istikametli olmak. Topluma istikamet vermek ve isteyenlere tabi vermek. Senin istikamette olman, ihtiyat. Yani hiç kimse festakim kema ümirte. Allah bile peygamberine, peygamberine bile yani. Emrolunduğun gibi ol. Niye? Akıl istikameti bulamaz. Eğer akıl istikamet bulsaydı emrolunduğun denmezdi. Bak, emrolunduğun gibi iki, dost doğru ol. Yani dost doğru ol demiyor. Doğru ol denmiyor. Doğru olmanın birinci şeyi la ilahe illallah Muhammed Resulullah gibi. Yani emredilmesi lazım. Elinde bir hakikat yoksa dost doğru nasıl olacaksın? Yani zihinde bir e, kubbe olacak böyle. E bu taşı bu taşın yanına niye böyle koydun da böyle koymadın Murat? Kubbe olması için. Kubbeyi tasarladığından dolayı bu taşın yanına böyle taş koymazsın. Bu taşın yanına buraya koyarsın. Kubbeyi tamamlasın diye. İşte birbirimize dizilme şeklimiz de kubbeyi tamamlama adına olmalı.
Evet abi. Yakıcı ve ateşli hallerden sarsılmayan samimi dindarlar ve ciddi Müslümanlar eğer hakikaten veli de olsa, kutup da olsa şimdiki verdiğim şeyi değiştirmez.
Avam da olsa değiştirmez.
Evet. Sonra eğer birer ami ve adi görülse. Bak burası çok ehemmiyetli abi.
Hı.
İki tane mana var şimdi.
Allah Allah.
Ve eğer birer ami, ami demek sıradan.
Evet.
Adi, ami demek pek, pek böyle ilmi yok abi.
Hı.
Adi sıradan.
Hı.
Görünse şimdi verdiğim kıymeti hiç noksan etmeyecek diye karar verdim. Yani veli de olsa, kutup da olsa, sıradan bir adam da olsa ben şimdi ne ona ölçüde değerde bakıyorum? Kesinlikle değişmez diyor. Neden? Çünkü yani ami de olsa abi, sıradan bir vatandaş da olsa, veli de olsa yapması gereken bu yani.
Yani veli de halk adamı da ne yapması lazım? Onu yapıyorsa ha velidir yapıyor, ha amidir yapıyor. Fark etmez.
Eğer ahireti imanı varsa, yani Allah'a imanı varsa, evet abi.
Bu neyi istiyor biliyor musun burada? Fazilet, kemalat istemiyor.
Evet.
Sebat istiyor, isteniyor, istikamet isteniyor. Eylem, eylem. Eylemde olduğun için.
Evet.
E bak burada şey olsan, kutup dayı olsan şu saftasın, duruyorsun sırada. Ami dayı olsan bu safta duruyorsun. Yani burada eylemden bahsediyor. Saftan bahsediyor. Nerede durman gerekiyor?
Evet. Şimdi abi neden sebat bu kadar ehemmiyetli yani?
Hı.
Kutup da olsa, ami de olsa o sebat neden ehemmiyetli yani? Abi bu sorunun cevabı.
Hı hı.
Şimdi bunun iki üç tane başlığı var abi. Bir, sebat neden ehemmiyetli?
Tamam. Hı hı.
Başkasına hüsnü misal, örnek olmak için abi. Mesela diyelim ki siz buraya geldiniz dershaneye, sizden önce birileri sebat etmişti.
O olmasaydı ben nasıl gelecektim?
O, sen olmazdın o zaman. O zaman başkasının da seni görüp gelmesi için sen de burada durman lazım abi.
Evet. Çok güzel.
Bir, bunun, bunun için sebat ehemmiyetli.
Tamam.
İki abi, e, istidatlarının inkişaf ve imbisatı için sebat etmen lazım.
İkide bir e, bu fidanı sök, başka çiçe şey saksan, onu oraya diksen veya bir talebe her gün bir üniversite değiştirse, o okula bir gün, o okula bir gün hiçbir diploma alamaz.
Evet abi. Evet. Hiçbir şey öğrenemez yani. Yani istidat çekirdekleri var bizde.
Evet, güzel.
İnsan çekirdeğe benzer diyor ya abi.
Hı hı.
Bir dershanede, bir medresede, bir meslekte, bir meşrepte sabreden kimsenin istidat çekirdekleri inkişaf eder, neşve olur, meyve alır o kimse.
Evet, bu çiçek.
Evet. Sürekli yer değiştirse abi, bak çok enteresan. Bahçeyi bozduğu gibi çekirdek kendisi de bozulur abi. Yer değiştirmede. Mesleğinde sebat etse hem başkasına faydası var hem de kendisine faydası var.
Ya.
Ama sebat etmese başkasına da faydası olamayabilir, kendisine de faydası olmuyor.
Çünkü Allah Allah'ın bir adet ilahisi var. Nebatatın olduğu yerde nebatat yağmuru çekiyor, kanun ilahi.
Evet abi.
Yani var, nebatatın varlığı hem oralarda fayda veriyor hem de rahmetin celbine vesile oluyor.
Evet abi. Şimdi abi bu demin hani sadakat demiştik ya abi.
Hı.
Böyle sebat, sadakat genelde külliyette beraber işleniyor yani. Sebat ve sadakat. Bu abi İslami literatürde mesela dört halife var ya abi. Mesela dört halifede Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhüm sadakat, adalet, şefkat, ilim.
Ömer.
Sadakat bunlardan önce gelmiş abi.
Kim?
İlimden de önce gelmiş, adaletten de önce gelmiş yani.
Evet. Her şeyin kıblesi.
Yani bunsuz sadakat bir işe yaramıyor yani.
Mesela sadakatı kaldır, kıblesiz adalet adalet midir?
Değil abi.
E, kıblesiz ilim, muvazenesiz bir şefkat.
İşte e, sebat ve sadakat bu yüzden önemli. O yüzden abi yüz yirmi iki Kastamonu.
Ee, Risale-i Nur kendi sadık ve sebatkar şakirtlerine kazandırdığı çok büyük kar ve kazanç. Nedir bu sadık ve sebatkar? Sebat etti ya abi, sadakatli oldu. Risale-i Nur ne kazandırıyor ona? Bir, imanla kabre girme, hüsnü hatime abi. Mesela çoğu üstadımız o dördüncü meselede geçiyor abi. Alman kadar, İngiliz kadar serveti olsa, aklı varsa diyor.
Her günde onları verse imanı kazanmak adına.
Sarf, et, sarf eder diyor aklı varsa abi.
Evet ya.
İmanı kazanmak için işte sebat ve se, sad, e, sadakat olduğu zaman Risale-i Nur sana o çok böyle paralarla alınamayan bir şeyi çok ucuza veriyor abi. Sebat ve e, sadık ve sebatkar şeklinde kazandırdığı çok büyük kar ve ka- kazanç ve pek çok kıymetler neticesi mukabil fiyat olarak o şakirtlerde tam ve halis bir sadakat ve daimi ve sarsılmaz bir sebat istiyor abi.
Ne istiyormuş bir de söyle.
E, tam halis bir sadakat
Tam halis bir sadakat
ve daimi ve sarsılmaz bir sebat.
daimi olacak. İki de löp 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 yok.
Daimi sarsılmaz.
Bugün böyleydin, yarın da
Evet abi.